Ve hava atışıyla mücadele başlıyor sevgili basketbol severler. Şimdi Selden rebound'u aldı. Orada doğru pası verdi ve smaçla hızlı hücumda basket geliyor Filipoviti'den. Bonzie Colson perdeye gelmişti. Şimdi Bonzie Colson içeriği zorladı ve basketi buluyor. Bonzie Colson orada çok güzel hareketlendi. Basketi buluyor. Güzel bir asist. İyi bir iletişim Amath M'Baye ve Bonzie Colson arasında. Pierre Jackson uzaklardan üçlü gönderdi. Bonzie Colson karşısında yine her zaman olduğu gibi Selden orta mesafeli atışı isabetli. İşte bu tip atışları çok iyi yapan bir isim. Bu arada faul beklentileri var. Tony Taylor'dan oyun devam ediyor. Pierre Jackson Selden'ı buldu hemen. Selden çembere gitti. Ters turnikesi. Sırtı dönük oynuyor. Yardım geldi. Şimdi Berkan Durmaz tepede. Bir an için boş kalınca bunu değerlendiriyor. Üçlü gönderdi Berkan Durmaz. Berkan Durmaz, Tony Taylor uzaklarda ama boş. 3 sayılık basket Tony Taylor'dan. Hayes de çok sinirlendi arkadaşlarına. Hayes bu kez boş. 3 sayılık atış Hayes'ten isabeti bulamadı. Ama Hamilton orada basketi buluyor. Filipovity vardı karşısında Michael Roll. İyi ayak çalışması Michael Roll'dan ve bitiriyor isabetle. Şafak Edge. Selden bir an boş kalınca atışını denedi, isabeti buldu. 3 sayılık basket Selden'den. Şimdi Tony Taylor. Orada çok ince bir pas. Tony Taylor'dan Bonzie Colson'a. Tony Taylor, Amath M'Baye, Michael Roll içeri baktı. Şimdi perdeden faydalandı. Bonzie Colson'ı buldu köşede. Bonzie Colson 3 sayılık atış isabetli. Bonzie Colson bu devrede çok sıcak. Çıkarttı şimdi uzaklardan 3 sayılık atış isabetli. Selden 3 sayılık basketle geri dönüyor. Mahir Aba. Berkan, Mahir Aba. Orta mesafeli atış aynı noktadan isabetli değil. İki defa tipledi. Can Korkmaz içeriye çok güzel bir pas. Can Korkmaz'dan basket, bir de faul. Berkan Durmaz, Selden faul yaptı. Selden geldi desteğe. Atış başarılı değil. Rebound mücadelesi.
Oo, Mbaye inanılmaz çekti reboundu.
Mbaye rebound aldı, evet. Tony Taylor. Orta mesafeli atış Tony Taylor'dan isabetli.
Ve ikinci çeyrek bir 6 dakika oyunu kırmaya etti.
Bu arada Bilgehan Diril çok güzel bitirdi az önce. Burada da ilk kez oyuna giriyor. Efe Barış asisti yaptı Amath M'Baye. 3 sayılık atış Murat Göktaş'tan isabetli değil. Hücum reboundu çok rahat. Bonzie Colson reboundu aldı Tuğberk Gedikli. Turnike başarılı. Orada güzel bitiriyor Mertcan Solkol. Ve mücadele sona eriyor. 94-67 Pınar Karşıyaka HDI Sigorta Afyon Belediyesi karşısında galip gelmeyi başardı sevgili basketbol severler.